Senin bu gözlerin yuva, yuva yıkar.
Ay İbrahim.
Yuvam yok ama.
Yuva kurar.
Türk müziğinin efsane isimlerinden İbrahim Tatlıses, yalnızca sanat dünyasındaki başarılarıyla değil, iş hayatındaki yatırımlarıyla da dikkat çekiyor. Yıllar içerisinde elde ettiği kazancı, yaptığı yatırımlarla adeta bir servet imparatorluğuna dönüştüren Tatlıses'in mal varlığı görenleri şaşırtıyor. İstanbul Seyrantepe'de bir buçuk dönüm arsa üzerine kurulu bir kebap salonu, bir televizyon binası, Tatlıses Şirketler Grubu binası ve Bay Tatlıses Giyim'in atölyesi ile mağazası, ünlü sanatçının sahip olduğu mülklerden sadece bazıları. Sarıyer'deki lüks bir sitede yer alan villa, Seyrantepe'de site içinde üç daire, Şanlıurfa'da bir daire ve üç dönümlük bir arsada Tatlıses'in portföyünde yer alıyor. İzmir Narlıdere Folkart evlerinde bir daire, Hadımköy Günışığı konaklarında bir villa, Bodrum Bitez'de kırk sekiz daireden oluşan Tatlıses Paradise apartmanları ve yine aynı bölgede yer alan yirmi altı odalı denize sıfır bir otel ile altı buçuk dönümlük bir arsada ünlü sanatçının sahip olduğu değerli taşınmazlar arasında bulunuyor. Bunların dışında Kuşadası'nda sekiz dönüm arazi üzerine kurulu, altı katlı, yüz elli yedi odalı ve üç yüz on dört yatak kapasiteli Tatlıses Otel'de dikkat çeken yatırımlarından biri. İstanbul genelinde beş farklı kebap salonu işleten Tatlıses, ayrıca bir uydu kanalı ve D-Smart üzerinden yayın yapan bir T V kanalının yanı sıra birçok şehirde yayın yapan Ulusal Tempo T V'nin de sahibi. Sanatçının araç filosu da bir hayli zengin. Bir tekne, iki sürat motoru, iki Mercedes otomobil, üç Jeep, bir limuzin ve yirmi şirket aracı Tatlıses'in kullanımında bulunuyor. İbrahim Tatlıses'in hem sanat hem de iş dünyasında elde ettiği başarılar, onun çok yönlü bir kariyere sahip olduğunu bir kez daha gözler önüne seriyor.
Senin bu gözlerin yuva, yuva yıkar.
Ay İbrahim.
Yuvam yok ama.
Yuva kurar.